Devam ediyoruz arkadaşlar. E, burası benzer makaleler olmayacak. Artık burası da e, ne olacak söyleyelim hemen. Makale başlığı olacak. Ya da makale alt kategori diyelim. Şuraya makale alt kategori yazalım. Şöyle makale alt kategori. Hemen şunları alalım. Şöyle alt kategori başlığı olan yerlere alt kategori yazalım. Evet, bu şekilde geldik. F beş dedik ve yaptık. Şimdi bu alan niye böyle? Onu söyleyeyim ben size arkadaşlar. Şunu hemen alalım. Şuradan itibaren şöyle bir ortaya çekelim. Ayrı gibi dursun. Bu alan niye onu açıklayayım. Bu ilgili kategori, hani bir alt kategoriye tıkladığımız zaman bu listelenecek. Yani hmm, aslında buna da gerek yok. Neden gerek yok? Şöyle izah edelim. Ee, burayı makale alt kategori dedik. Bunu tekrar geri alıyorum. Şöyle vazgeçtim ondan. Ee, item group dedik. A'ları falan silmişiz hep buradan. Kaydedelim şurayı. Şuradan şunu alalım. Tekrar gelelim. Yapıştıralım. Color bire daha gerek yok sanırım. End diyelim ve H dörde yapıştıralım. Bir bakalım. Evet. Makale alt kategori alt kategoriler diyelim buraya da. Bu şekilde alt kategoriler dedik. Daha sonra buradan sayfalamamız zaten aktif durumda şu anda. Alt kategorileri listeledik. Hemen yukarı gidelim. Sayfamızın en yukarısına şöyle şöyle bir gidelim arkadaşlar. İyice karıştı. Heh, şöyle. Bunlara şimdi bir link verelim. Nedir bu link? Ya da link vermeyelim. Burası gene böyle listeledik. Şunları bir düzeltelim bakalım. Şöyle oluyor sanırım.
Tamam. Bu bölüm tamam arkadaşlar. E, alt kategoriye göre listele, şey, ana kategoriye göre listeledik. Ana kategoriye bağlı alt kategorilerimizi listeledik. Burada makalelere tıkladığımız zaman makalelere geri gidiyor. Buna tıkladığımız zaman tekrar buraya gidiyor. Şimdilik bu bölüm yeterli. Bundan sonraki aşamada artık e, alt kategorilerin içeriğini listeleyeceğiz. Yani buna tıkladığımız zaman içeriği listeleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.